Başlattım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft P çekeceğiz. Yanımda kardeşim var. Şu an kardeşim oynuyor.
Ne yapacağız?
Yusuf geri dön abi. Hadi geri dön. Şu ağaçların olduğu yere git. Hızlı koş.
Anladın mı? Nereye gidiyorsun?
Anam suya girdik. Hemen dön şöyle. Git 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 git. Sana Minecraft P'yi öğreteceğim. Şimdi gel şöyle. Dön şöyle. Dön dön dön. Kır çık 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 çık. Şimdi gel bu ağacı kır. Gel şu ağacı dön şöyle. Bu ağacı kır. Şimdi kır. Bekle kırılsın. Şimdi al onu. Yerdekini al. Bak orada bak. Şurada. Bak. Ona. O tavuğa vurma vurma vurma. Vurma. Şu ağaçları kırmaya devam et. Yukarıdakilerini de kır. Heh, kır. Kır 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 kır.
Kırıyorlar. Hepsini mi kıracağız?
Hepsini. Kır bakalım. Arkadaşlar şu an vallahi da billahi da ben oynamıyorum. Kardeşim oynuyor. Kardeşim oynuyor. Şimdi gel. Git şimdi o ağacı kır. Bunu kır. Heh, aferin. Aşağıdakini de kır. Yukarıdakini de kır.
Hepsini mi kıracağız? Ha?
Hepsini kıracağız.
Tamam.
Kır kır.
Daha kıracağız mı? Çok mu kıracağız?
Kır kır daha çok var.
Çok.
Tamam. Ver. Gel. Dur. Gir şuraya. Dur. Arkadaşlar sadece Yusuf'a nasıl yapıldığını gösteriyorum. Değil mi Yusuf? Dur Yusuf dur. Dur dur dur. Dur Yusuf abim dur.
Tamam.
Ay buton yaptık ya. Gel dur dur.
Şuraya koy.
Koydum.
Gir içine. Balta yap bir tane. Dur dur dur. İki tane yap. Ver onları ben yapayım, vereceğim sana.
Tamam mı?
Bak dur, o kadar yapma.
Tamam.
4, 3, 5 tane baltayı ne yapacaksın? Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane de bundan. Şimdi bunu kır abi.
Ya ben kırıyorum bırak.
Ya dur şimdi ne yapacağız? Dur ben ayarlayacağım senin şeyini. Ver. Ver ayarlayacağım. Ver. Ver. Al şunu şuraya. Bu buraya. Kürek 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 buraya. Çapa buraya. Şimdi Yusuf bak ne yapacağız biliyor musun? Ben kürek toplayacağım biraz. Dur.
Var. Ya var. Ya var abi.
Al kürek. Kürekle kum topla. Kum topla. Kum. Topla topla. Sonra da ağaç kırmaya gideceğiz. Ha biraz çok topla Yusuf.
Çok topluyor işte.
Bir tane kırıp alma. Hepsini kır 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 kır. Kır. Ya kır, bir şey olmaz, kır.
Kırıyorum işte.
Ya bir tane bir tane kırma. Hepsini kır. Ya bir tane bir tane kırma abi. Hepsini kır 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 ya Yusuf. Bak şöyle yapacağım bak.
Aa, tamam.
Aferin ha.
Alayım hepsini.
Al hepsini.
Al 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 al.
Al şimdi. Ver şimdi ben maden yapayım biraz. Ver abi şimdi ben biraz maden yapayım.
Madem ben de
Maden bulamazsın sen.
ama ben kıracağım madenleri. Değil mi abi? Ama
Arkadaşlar şu an ben oynuyorum.
abi.
Yusuf'a maden buluyorum.
Ama abi. Ben şeyleri kırayım ver bunları.
Dur. Dur şuradan biraz taş topla.
Ver ver.
Buradan biraz taş topla.
Abi tamam. Tamam.
Topla, bastır bastır bastır. Bastır. Kaç dakika olmuş? 5. Onları kırma, o taş değil. O taş değil abi. Bunlar taş. Dön şöyle, bunlar taş değil. Şunlar taş bak. Şu gri olanlar var ya. Ha onlar.
Üsttekilerini de kır. Kır kır. Abi biraz çok topla dedim ya daha deminki gibi. Kürekle yaptığım gibi. Onlar taş değil ki. Ama bak çok. Tamam çık git şimdi. Dışarı git şimdi. Çık. Şimdi git biraz. Arkadaşlar bizlik buradan bu kadar. Görüşürüz.